Aslında iş planımız hazır. Sadece üzerinden geçmemiz ve birkaç güncelleme yapmamız gerekecek. Evet.
Sorsam anlatır mı? Belki de her şey yalandır.
Tabii başlangıçta arazi şartlarından kaynaklanacak bazı öngöremediğimiz zorluklarla karşılaşabiliriz. Ee, bunlara da işe başladıktan sonra bir şekilde çözüm üreteceğiz. Ki zaten sonra yolunu bulur bir şekilde. Demir, bu arada senin cephede durumlar nasıl?
Ekibi hızla toparlıyoruz. Sadece bir iki eksiğimiz kaldı. Personel alımlarını Nihat titizlikle yürütüyor.
Belirlediğiniz kriterlere göre alımlar devam ediyor. Kadro neredeyse tamam. Opsiyonlu iki pozisyon kaldı sadece. Cevap bekliyorum. En geç salı gününe kadar haber almış olurum.
O zaman her şey yolunda. Geriye sadece Amerikalı iş ortaklarımızla yapacağımız görüşme kalıyor. Ki ben onda arkadaşım Ömer'e güveniyorum.
Evet, elbise hazır.
Ben bir odama gideyim. Ay pardon, özür dilerim.
Eyvahlar olsun elbise.
Ya gitti elbise. Ay hay Allah, ben nasıl yaptım bunu şimdi, nasıl çıkacak?
Aa, çıkar bu çıkar bu. Karbonatla sirkeli bir suyla çıkar. Benim de daha önce başıma gelmişti.
Ben de gelim hala.
Gel gel. Hallederim şimdi, gel kızım.
Ben de odama gideyim. Neyse.
Ee, evet ustacığım. Bir şeyler lazımsa söyle aldıralım. Eh, paradan yana sıkıntımız yok çok şükür. Eh, eğer iş hızlanacaksa yanına başkalarını da alabilirsin. Zaten ben yarın gelince yüz yüze konuşuruz, tamam mı? Tamam. Hadi hoşça kal. İyi günler. İyi günler Zehra kızım, iyi günler.
İyi günler Ökkeş abi. Hayırlı olsun. Yakında evine kavuşacaksın herhalde.
Öyle, öyle. Sağ olsun Ömer Bey oğlum sayesinde işler hızlandı. E, ben de e, yarın gideceğim. Bir iki güne kadar ustaları işbaşı yaptırıp dönerim inşallah.
Anladım. Tamam, Allah kolaylık versin. İnşallah tez zamanda evinize kavuşursunuz.
İnşallah kızım, inşallah. Ah, hadi hoşça kal.
Zehra Hanım. Zehra Hanım. Zehra Hanım kızım. Zehra Hanım.
Efendim Hediye abla.
Zehra Hanım kızım. Elbise. Elbiseye kahve döküldü. Çok mahcubum. Çok çok özür dilerim.
Olsun, önemli değil Hediye abla. Ben başka bir elbise giyerim.
Hallettim, hallettim. Leke falan kalmadı. Ama şöyle baştan aşağı bir ütülemen lazım Hediye Hanımcığım.
Ya Cevriye Hanım çok teşekkür ederim. Bak Hediye abla gördün mü? Boşu boşuna üzdün kendini.
Ay Cevriye Hanım, size nasıl teşekkür edeceğim bilemezsiniz. Çok üzülmüştüm. Ben şimdi bunu beş dakikada ütülerim.
Aman diyeyim sana, o ay parçasından uzak tut, gene görünmez bir kaza olmasın.
Allah korusun, gözüm gibi bakarım ben şimdi ona.
Bugün ne taksam acaba? Bunu mu taksam acaba?